Olmadı.
Evet.
Ee, biz sadece dua ettik yani.
Allah razı olsun. Yapacak bir şey yok yani.
Tabii tabii.
Çok acı olay bir olay ama sonu e, güvenlik kuvvetlerinin e, müdahalesiyle çok güzel bir olaya dönüştü. Bu arada tabii ki bu işi yapan önce valimizden, emniyet müdürümüzden ve diğer jandarma komutanlarımızdan, belediye başkanlarımızdan ve diğer belediye başkanlarımızdan, tüm Fassalılardan ve diğer arkadaşlardan, herkesten Allah razı olsun diyoruz. Bu nedir? İşte define olmuş, gelmiş, pazarlık olmuş. Ya şimdi de maskeli adam gelmiş, define satmaya da maskeyle mi gelir? Yani satmaya öyle mi gelir? Yani böyle haberler, yani tabii bunlar tabii kamuoyunda yapılan şeyler. Bunlar yani tabii bizleri üzen bir haberler ama bu aslı olmayan, gerçeği olmayan bir haberler. Tabii ki bu nedir? Bu bir soygun olayı. Tabii her zaman olabilen bir soygundur. Yani bunun defineyle falan hiçbir alakası olmayan bir şey. Yani böyle şeylerin duyulması, yani kamuoyunda böyle bir haberlerin çıkması tabii ki çok acı bir şey. Tabii tabii şikayetçiyiz, kendilerine şikayetçiyiz.
Değil mi efendim?
Hiç tanımadığımız birileri, yani ilk defa gördüğümüz birileri. Yani biz yüzden tabii yakın, ben bunu yurt dışı kaynaklı zannediyordum. Değil. Yani Fatsa'nın e, Çatalpınar ilçesinden e, bu yapan, hırsızlığa gelen kişiler.
Evet.
Ama bunlar tabii ki genç çocuklar, yani kendi hayatlarını, istikballerini öldürmüş oldular.
İşte dokuz buçuk içeri geldiler. İşte el, e, soygundur, elde e, çekilin oradan falan diye söylediler. Sonra bilezik ol, bileziklerin olduğu tarafa yöneldiler.
Evet.
Orada bilezikleri al- aldılar. Ondan sonra e, tam alamayınca abi paniklediler biraz tabii. Abi dediler sen doldur. Ondan sonra abi yola açtı, abi çıkardılar. Bizler, bizler de elimizden arkadan kelepçelediler. Ondan sonra amcaoğlu işte biliyorsun amcaoğlu e, yolu açtı, sözde o da yolu açtırmak için çabaladı. Sonra çıkarsan seni vururuz diye söylediler zaten. O da tamam ben de çıkmayacağım söz. Arkadaşlarım içeride deyince zaten polis herhalde buna gel işareti yapmış veya kuru sıkı ne dediyse artık ben görmediğim için bilemiyorum onları. O da tedirgin yaşadı. Hani içeri böyle dışarı böyle tedirgin yaşayınca çıkınca orada zaten silahla sıktılar içerideki herkese.
O an ne hissettiniz? Silah ateşlendiği zaman ne?
Yani o an insan ya donup kalıyor, bir şey hissedemiyorsun yani insan bir donup kalıyor. Ondan sonra tabii illa ki istersen insanda bir korku oluyor. Sonra biz de karşı tarafa aldılar. Ee, ensemize silah dayadılar. Ee, Arif abiyle beraber ensemize silah dayadılar. Bir de Durmuş Hoca vardı. Biz üç kişi içeride kaldık, rehin kaldık, bekledik. İşte saat dört buçuk gibi de Durmuş Hocam'ı çıkardılar. Hasta falan diye. Ondan sonra da beş buçuk gibi de ben çıktım. Yani oradan bizi çıkardılar.
Süreç içinde sizden talepler oldu mu?
Bizden hiçbir talep etmediler. Müzakereciyle konuştular. Ee, bayağı onunla, onunla bir konuştular. Dedikleri hep şuydu: size hiçbir şekilde zarar vermeyeceğiz. Bizim sizinle hiçbir şekilde şahsi bir husumetimiz yoktur. Ailelerinize kavuşacaksınız diye bir beyanat verdiler hep bize. Hep böyle dediler. Ne defineyle ne işte bizim hiçbir şekilde işimiz yok. Onlar zaten öyle bir talebi beyanat olmadı. Öyle olan adam zaten kar maskeye girip içeri size inanmaz.
Pazarlık yapar, şeker gider veya şey, öyle bir şeyin varsa hiçbir şekilde öyle bir olay olmadı yani.
Yani işte öyle bir son zamanda bize çok iyi davrandı. Sıkıntı çekmeyecek. Siz devamlı ailenize kavuşacaksınız. Herhangi bir zarar gelmeyecek. Yalnız sizden bize zarar gelmez. Sizden bize zarar gelmez. Dışarı çıkarsanız mesela sizi, sizi ateş edebilirler, polisler vurabilir sizi. Özellikle yani dışarıda polisler vurur. Biz size zarar gelmez, sizi vurmayız dediler.
Evet. Yani size karşı hiç kötü davranmadılar.
Yok, son zamanda davranmadılar.
Tam buradaydınız. O an sizi burada mı yere yatırdılar?
He. Burada oturduk yani, yer etme yok. Öbür arkadaş yere.
Ya burada, hep buradaydınız.
Hep ben devamlı buradaydım, olduğum yerdeydim.
Ne konuştunuz o esnada? Neler söylediler size?
İşte kendi aralarında konuşuyorlardı işte. Saat dokuzdan sonra gideceğiz. Ortalığın boşalmasını bekliyoruz dediler.
Evet.
Ee, sen söyle, okulun dağılsın. Çocuklara bir zarar gelmesin. Okul dağılması bittikten sonra siz, sizinle beraber biz de gideceğiz. Yani sizden arabayı birisi kullanacak dediler.
Evet.
Güvenli yere sizi bırakacağız. Buradan yüz kilo mesela gidemedim. Buradan biz kendi halimize gidecek dediler.